Bismillahirrahmanirrahim. Ramazan ayının 9. gününün duası. Allah'ım, bugün de geniş rahmetinden beni nasipsiz bırakma. Açık delil ve burhanlarını bana göster ve beni alıp en kapsamlı hoşnutluğuna götür. Muhabbetinle ey şevkili insanların arzusu. Bugün duada istiyoruz ki Allah geniş rahmetini bizlere nasip eylesin. Bu duayı nasıl icabet olsun, nasıl kabul olsun bu dua? Ulemanın, ahlak uleması duaların kabul olmasına bazı çözümler söylemişler. Buyururlar ki insan eğer elinin altındaki işçi veya bir insan ki insan ona para verip çalıştırıyor veya bir fakir veya bir durumu iyi olmayan bir insana eğer yardımcı olursa Allah'ın hoşuna gidiyor. Mesela gelelim o fakiri ki durumu iyi değil, maddi durumu iyi değil, ona destek olalım. Gelelim o fakir aileleri ki evlenemiyor maddi durumundan dolayı. Çeyiz alamıyor, evlenemiyor, para harcayamıyor, onlara destek olalım. Buradadır ki Allah'ın o geniş rahmeti bizim üzerimize oluyor. Allah'ın geniş rahmeti o kadar büyüktür ki biz ayetlere baktığımızda görüyoruz ki her şeyi Allah'a nispet veriyor ayetler. Elhamdülillahillezî lehu ma fis-semavati ve ma fil arz. Hamdolsun Allah'a ki her şey yerlerdeki ve göklerdeki her şey ona mahsustur. Veya lehu ma fis-semavati ve ma fil arz. Onundur yerlerde olan ve göklerde olanlar. Veya vesi'e kursiyyuhus semavati vel arz ve la yauduhu hifzuhuma. Bunlar nedir? Bu bunu gösteriyor ki Allah'ın gücü o kadar büyüktür ki her tarafa hakimdir. Her şey onadır. Ve böyle bir özelliğe sahip olan Allah tabii ki rahmeti de çok büyüktür. Rahmeti de çok geniştir. O rahmeti almamız için, kazanmamız için itaat etmemiz gerekiyor.
Ayette buyurur ki فَاِنْ كَذَّبُوكَ فَقُلْ رَبُّكُمْ ذُو رَحْمَةٍ وَاسِعَةٍ. Peygamber Efendimiz'e buyurur Allah. Ey benim peygamberim, eğer seni tekzip etseler, seni yalanlasalar, söyle ben Allah'ım, ben sizin Rabbiniz, sizin Allah'ınız o Allah'tır ki en geniş ve en büyük rahmete sahiptir. Ve hiçbir günah sahibi, hiçbir hata sahibi onun rahmetinden uzak olmayacaktır. Biz burada istiyoruz ki, bu duada istiyoruz ki Allah'ım sen ki bu kadar geniş rahmete sahipsen, bizi çok kesin delilleriyle ve burhanlarıyla doğru yola hidayet et. Vehdeni fihi li berahineke sati'e. Kesin olan burhanlarından. Nedir burada? O kesin olan, kati olan burhanlar nedir? Biz görüyoruz ki hidayet kelimesi dediğimiz zaman, Allah'tan hidayet istediğimiz zaman, doğru yol istediğimiz zaman Kur'an bize bu doğru yolun ne olduğunu anlatıyor. Buyurur vallahu yehdi men yeşâ ila sıratın mustakim. Allah istediği adamı doğru yola götürüp ve hidayet eder. Ve innallaha rabbi ve rabbukum fa'budu haza sıratun mustakim. O Allah sizin Allah'ınız ve benim Allah'ım. Onu ibadet edin. Budur müstakim yol ve doğru yol. Ama bu doğru yola nasıl biz ulaşalım? Nasıl elde edelim? Nasıl tanıyalım? Bu bendelik yolu, kulluk yolu, Allah'a bendelik ve kulluk etmenin yolu nedir? Tabii ki Kur'an bunu açık net bir şekilde söylemektedir. Ve buyurur ki Kur'an ve Ehl-i Beyt'tir ki doğru yolu size gösterir. Kur'an hakkında buyurur: "Zâlekel kitâb lâ reybe fîh huden lil muttaqîn." Bu kitapta şüphe yoktur. Hidayet kitabıdır. Ve tabii ki bu hidayet kitabının yanında da Peygamber Efendimiz buyurur ki ben sizin içinize iki tane ağır emanet bırakıyorum. Allah'ın kitabı ve ehli beytim. O iki değil Allah'ın kitabı ve sünneti, bu katiyen yanlış bir hadistir. Allah'ın kitabı ve ehli beyti. Çünkü ehli beyttir ki masumdur. Kur'an'ın dediğine göre ve Kur'an da ismete sahiptir. Yanlışlık yoktur, hata yoktur. Bu ikisi birbirinin yanında insanları kurtarıyor. Ve çün Peygamber Efendimiz buyurur: "Fe in temessektum bihima." Bu ikisine birlikte eğer tutsanız ve bu ikisi sizi birlikte doğru yolu gösterecek ve hidayet edecektir. Bundan başkası hidayete götüremez kesinlikle ve katiyen. Ve Duanın son bölümünde Allah'tan istiyoruz ki Allah'ım bizim alnımızı tut ve bizi o kendi rızan neredeyse, kendi rizayetin neyse ona doğru hidayet et ve götür. Ve buradan amaç niye alnıdan bahsediyor? Niye diyor benim alnımı tut? Değerli kardeşlerim, insanın en güzel ibadet zamanı secde etme zamanıdır. Ve Allah en güzel o secde zamanında insanı seviyor. Ve o da çün Allah ile insanın arasındaki en güzel zamanı secde zamanıdır. Burada dua istiyor ki o nasiye, o alnından tutsun ve insanı doğru yola, Allah'ın hidayet sevdiği yola ve hidayet ettiği yola götürsün inşallah. Bu şekilde insan o istediği muhabbet, o iki arzu edenler onu istiyorlar. O muhabbet hakkına Allah da bu duada istiyoruz ki bizi neylesin, o isteğimizi yerine getirsin. 10. gecenin namazını arz edeyim. 20 rekat, her rekette Fatiha suresi ve 30 kere tevhid okuyacağız. İnşallah Allah herkesten kabul eylesin. Esselamu aleyküm ve rahmetullahi ve berekatuhu.